Uluslararası animasyon yapımcılarını bir araya getiren Cartoon Movie Forumu Fransa'nın Lyon kentinde 40 ülkeden 700 katılımcıyla gerçekleşti. Bu yıl 16.sı düzenlenen forum özellikle ortak yapım arayışındaki animasyon yapımcılarına projelerini paylaşma fırsatı sunuyor.
On a pris une période de 14 années avant la création de Cartoon Movie et les 14 années après la création de Cartoon Movie.
Cartoon Movie'nin 14 yıl öncesine ve şimdiki zamana bir bakıyoruz da uzun metrajlı animasyon filmler 5 katı artmış.
Et donc on a comparé ces deux périodes et on a constaté que en termes de production de longs métrages d'animation, elle a été multipliée par 5, ce qui est énorme.
Bu büyük bir sıçrama. Bu tür filmlerin izleyici kitlesi de çığ gibi büyüyor.
Et en termes d'audience, ça a été multiplié par 10.
Cartoon Movie'de hayata geçirilen filmlerden Miniskül, dünya gösterimi için gün sayıyor. Gerçek çekimlerle animasyon görüntülerin ustaca harmanlandığı film, 10 milyon euroluk bütçesiyle Fransa sinemalarında 1,2 milyon bilet satışına imza attı.
Und wieder einmal war Lyon vor 3 Tagen die Hauptstadt der europäischen Animationsfilmindustrie.
Bir kez daha Avrupa animasyon film endüstrisinin kalbi Lyon'da attı.
Viele der Filmprojekte, die hier ihre Finanzierung finden und ins Kino kommen, werden sicherlich ohne das Cartoon Forum auf der Strecke bleiben.
Burada Cartoon Movie'de finansör ve distribütör bulan filmler sinema salonlarını doldurmayı bekliyor.
Wolfgang Spindler aus Lyon für Euronews.